Evet sevgili veteranlar, bir perşembe günü final maçı ile beraberiz. 16 kişilik yüksek katılımla 4'e 4 turnuvanın final maçında turuncu takım ve siyah takım karşı karşıya geliyorlar. Turuncu takımda Özgür, Okan, Cenker ve Erencan'la tecrübeli bir veteran kadrosu var. Siyah takımda da Daçko, Umut, Atahan, Kaan ve pota altında da Koray yer alıyor. Bizim tecrübeli veteranların maçın başında çok sıcak ve iyi paslaştıkları iki hücum gördük. Geniş özetle birlikte karşınızdayız. Maçın ilk bölümleri karşılıklı top kayıpları ve tutuk başladıktan sonra skorlar üst üste gelmeye başladı. Atanın hücumunda top Erencan'da kaldı. Özgür dışarıdan şutunu kullandı. İsabetli değil. Ata rebound aldı. Okan prese çıktı. Umut aldı karşısına Cenker'i. Çok iyi bir geçiş. Pot altına yüklendi ama faul. Erencan'dan Cenker'e. Dışarıda Özgür'ü bomboş bıraktı siyah takım. Şutu isabetli değil. Koray rebound aldı. Turuncu takımın müthiş baskısı. Topu çıkarmayı başardılar. Umut'tan Ata'ya. Ata içeri yüklendi. Şutunu kullandı, isabetli değil. Ata tekrar reboundunu aldı. Tekrar kullandı. Tekrar isabetli değil. Tekrar rebound. Tekrar attı. Yine isabetli değil top Cenker'de. Dışarı dönen top. Çok basit bir pas ve Özgür'ü yine boş bırakan siyah takım basketi yedi. Ata'dan dışarıdan bir şut. Siyah takım hücumuna Umut aldı reboundu. Airball attı. Koray reboundu aldı. Dipte turuncu takım Umut'u unuttu. Okan savunmaya gelir gibi oldu ama Umut'un şutu ve basket. Umut bu maçı 8 dışarıdan isabetle tamamladı. Turuncu takım üstüne çok baskı gönderse de. Ata'nın hücumu bir airball. Evet, Ata da bugün 8 airball'la günü tamamladı. Turuncu takımın hücumu Okan'dan bir drive cut ve atışı isabetli. Okan yine rebound aldı. Dışarıda Özgür'e çıkardı. Özgür isabetli değil. Okan da pota altını müthiş domine ediyor. Yine hücum reboundları üst üste ve pota altında sırtında Koray ile birlikte basketi yaptı. Cenker'den içeri drive. Bir pas. Okan geri döndü. Cenker Özgür'e verdi. Turuncu takım neler yapıyor öyle. En son Okan'ın tipiyle bir basket daha kaydetti turuncu takım. Maçın başında turuncu takımdan üst üste basketler. İçeride Okan oynadı Özgür.
Siyah takım maç genelinde Özgür'ü boş bırakmış gibi gözüküyor. Okan'a müthiş bir blok Koray'dan. Umut dışarıda bomboş. Bu sefer de turuncu takım uyumuş. Umut koştu, Erencan koştu, Koray koştu. Umut'un müthiş hamlesi, Erencan'a çarptırdığı top dışarıda. Top siyah takımda. Bu sefer de Cenker'den bir top kapma hamlesi ama top yeniden siyah takımda. Bir de Atay'a tekrardan bir top kapma hamlesi. Hakemler burada faul çaldı. Turuncu takım sürekli topa baskı yapıyor. Hep ara topları, hep top çalma. Şu an savunma konsantrasyonu üst düzeyde. Cenker'den yine bir top hamle. Ama yine turuncu takımdan top dışarıda. Siyah takım hücumu olacak. İçeri bu sefer de Özgür'den bir top çalma hamlesi ve turuncu takım topu kazandı. İçeriye indirdiler. Okan iki kişinin arasında geri çekilerek atışı isabetli değil. Umut aldı, dışarı çıkartıyor. Cenker sıkıştırdı, Okan sıkıştırdı. Umut zorda kaldı, topunu attı. Ama top turuncu takımda. Erencan'la hücuma başladı. Cenker içeriye Özgür'e müthiş pas, Özgür. Atışı isabetli değil. Top Ata'da kaldı. Ata reboundu aldı, dışarı çıktı. Umut'u buldu. Umut'un atışı isabetli. Bir anlık boş kaldığında dışarıdan 3 sayılık isabet Umut'tan. Turuncu takım hücumunda Cenker, Erencan, Özgür ve isabetli. İçeride çok güzel buldular Özgür'ü. Atan hücumu başlattı. Kaan'la paslaşması. Ata aldı, Eren'le birebir oynuyor. Dışarıda Umut'u buldu. Cenker üstünde. Umut'tan Kaan'a. Tekrardan Umut. Umut şutunu kullanacak, bir sıçrama geldi. Ata şutunu kullandı. İsabetli değil. Özgür'de kaldı. Rebound turuncu takım hücumu. Cenker aldı. Erencan'ı dışarıda verdi. Erencan Özgür'ü yine bomboş bıraktı siyah takım. Ve Özgür dışarıdan basketini yaptı bu sefer. Şimdi siyah takım hücumunu izliyoruz. Ata. Ata Koray'a verdi. Koray, Cenker, Erencan bastılar. Top turuncu takımda kaldı. Turuncu takımdan yine bir top kapma hamlesi. Cenker'le oyun kurulumunda. Önü boş. İçeri drive etti. Belden bir pas. Okan isabetli değil. Pot altı mücadelesi. Top Kaan'da kaldı. Şimdi siyah takım hücumu olacak. Ata içeri drive etti. Atışı isabetli değil. Özgür ve Erencan'da top kaldı. Turuncu takım yükleniyor Erencan'la. Cenker'e bir pas. Cenker dışarıda Özgür'ü bomboş buldu. Özgür tepeden harika drive etti ve atışı isabetli.
Özgür'ün oyun kurulumunda Okan ve Cenker müthiş drive içeri çok hızlı geldi ve yumuşak bıraktı. Erencan şimdi topla dışarıda. Siyah takım hücumu oldu. Ata çok hızlı bir pas. Turuncu takımda Cenker bir an uyudu. Solda Umut üstüne gelmesine rağmen boş şutla isabeti gerçekleştirdi. Umut'un sol dipten ikinci basketi. Ata ile siyah takım hücumu. Ata kendi şutunu yarattı ve isabeti buldu. Siyah takımın bu bölümde üst üste basketlerini izliyoruz. Ata'nın oyun kurulumu Kaan'a pasını verdi. Dışarıda Umut'u buldular. Umut şutunu kaldırdı. Okan'ın üstünden isabetli. Umut'un şutlarına her çıkmadığımız durumda Umut dışarıdan çok başarılı oynadı bugün. Ama şutuna el kaldırdığımızda da şut tercihlerini değiştirdi. Ata şu an Erencan'la oynuyor. İçeri Koray'a indirdi. Koray Cenker'le birebir. Özgür'den bir savunma yardımı. Erencan topu çaldı. Özgür dışarı oynadı. Dipte Cenker. İçeride Okan'ı birebir bıraktılar. Yardım gelmeyince Okan <laughs> ikinci tipte isabeti buldu. Ata'dan Erencan'la birebir dışarıda. Koray perdeye geldi. Ata'yı boşalttı. Ata şutunu kullandı ve isabetli. Basketi buldu Ata birebir üzerinden. Perdeyi de çok güzel aldı Koray'dan. Yine bir siyah takım hücumu. Ata oyunu kurdu. Umut'u topla buluşturmaya çalıştı. Umut aldı. Okan üzerinde kaldı. Okan'ı terse gönderdi. Umut dışarıdan şutunu attı ve isabetli. Okan'a bir vücut çalımı attıktan sonra Erencan switch'e gelse de şutu bozamadı. Umut'tan çok güzel bir dış atış daha. Sağ forvetten isabetli. Atay'la oyunu kuruyor siyah takım. Koray'a verdi. Koray içeriden yüklendi. Panyalı atış ve basket. Koray da bu maçta hücumda biraz az bulundu. Ata ve Umut üzerinden domine etti hücumları siyah takım. Ata ile yeniden bir atak. Koray perdeye geldi. Okan da yükseğe gelince dışarıda Umut'u buldular. Umut çevirdi. Ata da dışarıda Kaan'ı buldu. Kaan terse döndü. Erencan Ata'nın üstünde savunma iyi savundu turuncu ekip.
Kaan Atay'ı buldu. Bir anlık savunma konsantrasyonu boşaldı. Ata boş şutu isabetli değil. Koray rebound aldı. Umut dipte. Cenker üstüne geldi. Atay'la tekrardan bir şut imkanı buldu. Ama airball Koray'dan müthiş bir savunma hamlesi. Ata yetişti topa. Ayaklara da çarpan top bir şekilde Ata'nın önünde kaldı ve müthiş drive'ında basketi buldu. Koray'dan müthiş savunma hamlesi ve bir asist Koray'a. Siyah takım üst üste 4-5 basket bulduğu bir sekans izledik. Atay'la tekrardan hücumdalar. Erencan mesafe vererek savunuyor Atay'ı. Ata da bunu değerlendirdi ve basketi buldu. Şimdi Cenker'le turuncu takım hücumu Okan'a indirdiler. Okan'dan Cenker'e harika bir pas, iyi bir koşu ve boş atış. Boş turnikede basketi Cenker buldu. Turuncu takım bir nefes aldı. Siyah takım dışarıdan şutunu kullandı. Okan reboundu aldı. Özgür'e çevirdi. Özgür dışarıda ayaklarını kurdu. Atışını yaptı, isabetli değil. Cenker'den bir rebound tekrardan Özgür'de. Özgür sol dipten yüklendi. Okan'a pası ve Okan'dan harika bir havada tamamlama. Ve turuncu takım bu bölümde dengeyi kurmuş gibi gözüküyor. Cenker Özgür'e bıraktı dışarıda. Özgür'den soldan içeri drive. Okan'a harika bir pas. Okan birebir oynadı. Okan ikinci rebound. Okan üçüncü rebound. <laughs> Tip sonucu basket. Okan potu altında Koray'la birebir kaldığında çok fazla sıçrama yeteneği ön plana çıkıyor ve topları tiplemeyi başarıyor. Cenker'le turuncu takım oyun kurulumunda Cenker içeri gitti. Okan'ı bir anda unuttu siyah takım. Pot altında çok boş bir basket Okan'dan. Cenker içeri drive ediyor. Atışı isabetli değil. Okan uçarak geldi. Yerde müthiş bir top kapma mücadelesi. Okan Ata. Top Okan'da kaldı. <laughs> O mücadeleye bu atış olmadı ama harika mücadele pota altında. Özgür'den bir Yugoslav molası geldi. Susadığını belirtti. Mola sonrası siyah takım hücumundayız. Maç bayağı kafa kafaya gitmiş. Atay'la oyun kurulumunda Koray'a verdi. Koray tepeden döndü. Atışını kullandı, isabetli değil. Okan reboundu aldı. Şimdi turuncu takım Cenker'le hücuma kalkacak. Perdeler geldi sağlı sollu. Perdeyi kullandı. Okan bir anda boş kaldı ama Koray araya harika girdi.
Koray'dan Umut'a yine turuncu takımın savunmada uyuduğu anlar, boş atışı Ata 3 sayılık olarak değerlendirdi ve siyah takım hücum avantajını yine önüne aldı. Turuncu takımın hücumunda Özgür dışarıdan harika bir basket daha buldu. Özgür'ü siyah takım riske ediyor şutunu. Hiç savunmuyorlar. İçeri drive'ı bir birebir harika bir paslaşma Okan'la. Şimdi üst üste Özgür'ün üzerinden turuncu takımın oyun kurulumunu izliyoruz. Özgür'den direkt içeri Okan'a harika bir pas. Çok iyi gördü boş bölgeyi. Üst üste 3. basket oldu. Siyah takım hala nedense Özgür'ü savunmuyor. Özgür de boş atışı 3 sayılık olarak değerlendirdi. Lütfen biri artık Özgür'e basabilir mi? Yine basmadılar. Okan'dan müthiş bir pas Cenker'e. Cenker yine attı. Nedense siyah takım hala Özgür'ü tutmamakta direniyor. Özgür hala boş. Özgür'den bir 3 sayılık isabet daha. Özgür alev aldı, yanıyor. İçeriden, dışarıdan, yukarıdan, aşağıdan her yerden isabet bulabilir. Yine Okan'la Özgür. Özgür'den <laughs> bir 3 sayılık isabet daha. Bunlar siyah takımın hem oyunda geri düşmesine hem de savunma direncinin kırılmasına yol açtı. En sonunda Koray gelip savunmaya karar verdi. Bu sefer işte Özgür topu dışarılara attı. Turuncu takım hücumu tekrardan. Bu sefer de Cenker'i kimse basmayınca boş turnikeyi değerlendirdi. Siyah takım savunmada evet son bölümde düşmüş gözüküyor. Belki de yorgunluk yukarı bastı. Cenker'le Erencan'ın Umut'a baskısı topu turuncu takıma kazandırdı. Oyunun son bölümlerine turuncu takım üstünlüğüyle girildi. Atayla bir siyah takım hücumu sol tarafı Umut'a verdi. Aynı yerden 3. atışı bu sefer isabetli değil Umut.
Saat kaç?
Ata'nın dışarıdan şutu isabetli.
Saat kaç saat?
Kamerada bir problem oldu sayın seyirciler ama şu an maça devam ediyoruz. Umut yine bir şutunu kullandı ama üstünde Cenker vardı. Bir de Cenker'den içeri birebir. Çok hızlı bir drive, Okan'la paslaşma. Okan'ın zamanlaması harika pasta. Ve yine basit bir turnike oldu. Cenker yine Okan'la birebir oynadı. Bu sefer Cenker'i kapatınca Okan'a pası. Bu sefer de içeriden Okan bitirdi. Okan'la Cenker arasında bir uyum yakalanmış gözüküyor bu maçta. Umut'ta birebir var. Cenker bastı. Erencan yardıma geldi. Müthiş bir ikili sıkıştırma. Umut oradan topu çıkarmayı başardı. Umut'un da maç boyunca savunmada ne kadar zorlandığını, ne kadar üstüne gelindiğini görebilirsiniz.
Okan'ın içeriden bir basketi sonrası top turuncu takımda. Bu sefer de Özgür içeri yüklendi ama Özgür'ü kimse savunmuyor ya da savunamıyor. İkisini de söyleyebiliriz. Özgür perdeyi kullandı. İçeri yüklendi, atışı basket değil. Reboundu da turuncu takım alamamış gibi görünüyor. Ama hakemler faul çaldı. Erencan içeri yükleniyor. <laughs> Yine bomboş. Siyah takım nedense son bölümde dışarıdaki savunmayı salmış durumda. Cenker şutunu kullandı. İsabetli değil. Bu sefer Özgür'de kaldı. Özgür üçlük kullandı ve isabetli. Özgür de maçı 28 sayı, 19 rebound, 9'da 9 3 sayılık atışla tamamlamış. Cenker'den içeri siyah takımın gardının iyice düştüğü bölümler. Okan içeride 3 tane hücum <laughs> reboundu sonrası isabetli basketi bulmayı başardı. Siyah takımın maç boyunca son bölümlere çok yorgun girdiğini, ilk maçtan çok yorulduğunu tekrardan izleyince fark ettik. Atay'la maçın son bölümlerinde siyah takım hücumu Koray'a verdiler. Koray'ın yüksek atışı isabetli değil. Tekrardan Ata'da. Ata tekrar kullandı. Yine bir airball. Top turuncu takımda, maçın son bölümü. Artık son basketler diyebiliriz. Hakemler faul çalınca Umut'un dışarıdan şutu isabetli değil. Turuncu takım reboundunu aldı. Cenker dışarı çıktı. Cenker'den bir 3 sayılık isabet ve basketi buldu turuncu takım. Maçı kazanmayı başardı ama maç özellikle ilk bölümü çok dengeli, çok iyi gitmişti. İkinci bölümde Özgür'ü bir an unutan siyah takım maçı da kaybetti. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.